Etkinlik yedi sayfa yüz on dörtte kalmıştı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Semih Balmuk. Hazırsanız başlıyorum. Aşağıda bazı tepkimeler alt mikro seviyede modellenmiştir. Verilen modeller ile tepkimeleri eşleştiriniz. Bu tip sorular kolaydı arkadaşlar. Hemen bir başlayalım. Öncelikle şöyle bir baktığımda N N'e bağlı, devamlı H da H'a bağlı ama H'tan üç tane alınması gerekiyor. Yani N N'e bağlı olacak. Şurada gördüm. Devamında üç tane de aynı renkten olacak. Evet hocam, karşıya doğru geçelim. N H üç olması lazım. Dikkat ediyorsan N H üç burada var ve bundan iki tane olması gerekiyor. Katsayısı iki olduğu için hocam bir numarayı buldum. D olarak şuraya yazdım. Devam edelim. Hocam ikinciye geçmeden önce kovalent olan ifadelerde ilerlemek istiyorum. Burada metal olduğu için bazen kafanız karışıyor. O yüzden geldim şununla devam ediyorum. Hocam nedir? H H'a bağlı ama iki tane. Hemen geldim. H H'a bağlı ama iki tane ifadesi şu dikkatimi çekiyor. Devamında yanındakine geleceğim, bakacağım. O O'ya bağlı bir tane olacak hocam. Evet, görsel bu. Devamında karşıda H iki O oluşmuş. Evet, H iki O ifadesi hem de iki tane olarak çıkıyor. Hocam burası da E olarak karşımıza çıktı. Devam edelim. Şimdi geldim. H H'a bağlı, klor klora bağlı. O zaman şuna benziyor. H H klor klor gibi. Karşı tarafta da H C L'den iki tane olacak. Evet hocam, onu da bulduk. Burası A şıkkı. Devamında farklı farklı renkler birbirine bağlı. N O'dan iki tane olması lazım. Farklı farklı renkler N O'dan toplamda iki tane var. Bir tane O ikisi var. Hocam burası da birleştiği zaman N iki O dördü oluşturmuş. Demek ki burası da B geldi. Hocam elimde kalan da C oldu, bir bakalım. Metallere baktığınız zaman dikkat ediyorsanız sık bir istiflenme var. Yan yana olarak dizilmiş. Devamında yanında da kükürt var. Bunu birleştirdiği zaman şu görseli bilmekte fayda var. Buradan yakalıyoruz. Hocam buradaki metal, buradaki ametal, yani biz bunu kodlamıştık derslerimizin başında. İmalı imalı konuşma hocam, açık açık konuş diyorduk. Yani ametal, ametal, kovalent bağ, açık açık konuş dediğimiz yer, metal, ametal, iyonik bağ. Hocam metal, ametal, iyonik bağlar böyle bir görsele sahiptir. Örgü yapısındadır, birim hücrelidir. O yüzden bunu işaretledik. iki numaraya geçelim. Aşağıda görselleri ve denklemleri verilen tepkimelerin türlerini asit, baz, çökelme, indirgenme, yükseltgenme tepkimesi olarak altlarına yazınız. Hocam kömürün yanmasını görüyorum. Şöyle hızlı bir şekilde yaklaştıralım. Hocam kömürün yanması, yani ok işaretinin sol tarafında O iki varsa bu bir yanma tepkimesidir. Yanma tepkimelerinin hepsi ne demiştik? Hocam indirgenme, şöyle yazalım. Yükseltgenme tepkimemizle karşımıza çıkıyordu. Bunun kolay bir yöntemi vardı ama onu bir hatırlayalım. Ne demiştik hocam? Tek gezen adam sıfırdır hocam, ondan hiçbir şey olmaz. Geldim sıfır. Hocam bu da O iki birbirine bağlanmış ama tek geziyorlar yani. Başka bir şeye bağlanmamış, sıfırdır.
Hocam bir tarafta tek başına gezen şey karşı tarafta birine bağlandıysa ya indirgeniyordur ya da yükseltgeniyordur. O yüzden buradaki ifademizde ne olacaktır hocam? Ama ben sana yazayım. Oksijen eksi iki olduğu için iki kere eksi ikiden eksi dört, karbonun üstü artı dört olması lazım. Sıfırdan dörde sayısı yükseliyor hocam. Sıfırdan eksi ikiye sayısı indirgeniyor hocam diyeceğiz. Şimdi indirgenme yükseltgenmeyi bulduk. Geldim. Hocam buradaki ifadeye baktığımızda kalsiyum bikarbonat ifadesi ısıtıldığı zaman kalsiyum karbonat, biz buna kireç taşı diyoruz. Devamlı karbondioksit gazı ve su oluşmuş. Hocam bu çaydanlıktaki kireçle aynıdır. Buradaki kirecin görseliyle senin çaydanlığındaki kirecin görseli aynı olacaktır. Yani yıkamazsan Pamukkale travertenleri gibi olacaktır. O yüzden hocam bunun adı çökelme tepkimesidir. Şöyle yazalım. Çökelme ile yazdık. Devam edelim. Mide ekşimesinin giderilmesi için bir tepkimeden bahsediyor. Hocam H C L hidroklorik asit, devamında yanında da magnezyum sütü yani magnezyum hidroksit. Hocam bu ifadede baz. Bunu kolay bulman için basitçe kitabı olmayan bir gösterim yapmıştım. H'la başlıyor, H'la bitiyorsa bu konunun detayında ilerileri kapsamıyor. Bu konunun detayında hocam asit baz tepkimesi diyebilirsin. Dikkat ediyorsan zaten su çıktığı için buna biz ne diyorduk? Nötralleşme diyorduk hocam. O zaman bu bir asit baz tepkimesidir. Geldim. Hocam demirin paslanması. Bak dikkat ediyorsan tek gezen adam sıfırdır hocam. Tek gezen adam sıfırdır. Karşıda birine mi bağlanmış? Evet. Ya indirgenmiştir pardon. Ya indirgenmiştir hocam ya da yükseltgenmiştir. O yüzden geldim. İndirgenme, yükseltgenme olarak yazdım. Hocam istersen gene ben sana bunun üstlerini bulabilirim. Gel göstereyim. Şöyle kırmızımı aldım. Ne diyeceğiz hocam? Alttakini kulağından tutup hop yukarıya doğru atıyorduk. Yani geldim şuraya üç. Hocam bunu da aldım. Bunun üstüne doğru attım. Önde olanlar pozitif, arkada olanlar negatif. Hocam demir sıfırdan üçe yükseltgenmiş hocam. Bu da sıfırdan eksi ikiye indirgenmiş. Bunu karıştırıyorsan ne demiştim? Asansörü düşünebilirsin. Sıfırdan eksi ikiye ne olur? İnilir hocam diyeceksin. Ne oldu? üç numaraya geçeceğiz. Aşağıda verilen tepkimeleri harfleri kullanarak sınıflandırınız demiş. Aşağıya yazacağız tekrardan ama ben sizler için normal bir işaretlemesini yapacağım. Hocam dikkat ediyorsan bak kısa yolu şuydu. Suda, suda, suda gerçekleşirken bir arkadaş tutturmuş ben çökeceğim de çökeceğim. Çök bari. Buna çökelek denir demiştik. Yanındakine ise seyirci iyon denir hocam demiştik. O yüzden bu bir çökelme tepkimesidir, yazalım. Hocam geldim iki numaraya. Bak hidrojenle başlamış, hidrojenle bitmiş. Burada kolay yapılıyordu bu nokta demiştim. O yüzden hocam dikkat ediyorsan bu bir tuz, yanında da su çıkmış. Hocam bu bir asit baz tepkimesidir. Geldim. Bunu da kolay bir şekilde işaretledim. Hocam tek gezen adam sıfırdır. Ya indirgeniyor ya da yükseltgeniyordur. Yoksa nasıl birleşsin? Hocam bu bir indirgenme, kısaca yazıyorum, yükseltgenme tepkimesidir. Hocam geldim hidrojenle başladığını gördüm. Hocam geldim hidrojenle bittiğini gördüm. Burada bir tuz çıkmış, devamında suyu var. Hocam bu bir asit bazdır.
Hocam geldim, buradaki ifadede şu dikkatimi çekti. Suda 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 olurken tutturmuş ben çökeceğim de çökeceğim. Az önceki gibi o zaman çökelme tepkimesi olarak yazabiliriz. Hocam tek gezen adam sıfırdır. Birine bağlanıyorsa ya indirgenmiş ya yükseltgenmiştir. Hocam ezberledik artık diyebilirsin. Bak sınavda yüksek alacaksın demek ki. Geldim. Hocam ne diyor bunu? Ne diyor? Sen söyle. Ne diyor? Yorumlarda belirt. Benden önce mi söyledim bakalım? Hadi zaman doldu. Suda, suda, suda. Hocam çöken biri var. Çök bari diyeceğiz. Çökelme tepkimesi olarak gideceğiz. Bu arada bunu derken biraz karnım acıktı. Çökertme diye bir yemek vardı galiba arkadaşlar. Nerenin yemeği? Bunu yorumlarda bir belirtir misiniz? Karnım acıktı. Okuldan geldim böyle daha yemek yemeden video başına oturdum. Öyle bir yemek vardı galiba. Bunu bana bir belirtirseniz sevinirim. Neyse devam edelim. Hocam bak şimdi buraya geldiğimizde kalsiyum karbonatı almışlar. H C L ile tepkimeye sokulduğunda suda H iki O ve gazı oluşturulmuş. Dikkat ediyorsak burada bir asit kullanılmış. Bu da bir bazik tuzdur arkadaşlar. Bunu bilmekte belki sıkıntı olabilir ama asiti gördüğünüzde yakalama ihtimalimiz yüksek. O yüzden asit baz ifadesiyle şöyle devam edelim. Magnezyum artı N C L iki karşı tarafta bir şeye doğru dönüştürülmüş. Hocam tek gezen adam sıfırdır, birine bağlandığına göre ya indirgenmiş ya yükseltgenmiştir. Ben senin için bulayım. Hocam kulağından ikiyi tutalım, yukarı doğru atalım. Bak buraya gittiği zaman burası ne oldu? Artı iki. Hocam sıfırdan ikiye ne olur? Yükselir hocam. O yüzden geldim. İndirgenme, yükseltgenme ifadesiyle yazdım. Gel şimdi beraber sınıflandıralım. Çökelmeye geldiğimizde çökelme A, E, G. A, E, G. Eskiden böyle bir e, teknolojik market, beyaz eşya mağazası vardı. A, G. Hala var mı bilmiyorum. <laughs> Konuyla alakası alakası şeyler değil mi? Arada bir dikkat dağıtalım, ne olacak? Buraları öğrendik artık. Asit bazı farklı tikleyelim. Asit baz B, D, şöyle bir bakıyorum ben de. H. B, D, H. Asit baz şuradaymış. B, D, H. Devam edelim. Şöyle yeşil alayım. Hocam ne kaldı elimizde? C, F, I. Evet, sayfa kaymasın. C, F, I ile oldu diyelim. Şöyle bakayım. Dördüncü sorumuza geçelim. Yukarıda verilen tepkimelerle ilgili doğru olana D, yanlış olana Y olarak belirtiniz. Bakalım cevaplarımız ne gelecek? Hocam önce bir tepkimelerimizi bir tanıyalım. Öncelikle H ile başlıyor. Hidroklorik asit. Hocam O H var burada. Burada bir asit baz tepkimesi görüyorum. Asit artı baz tepkimesiyle karşımıza çıkmış. Hocam az önce de söyledik. Suda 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 varken bir arkadaş ille de çökeceğim diyor. Çök bari. Çökelme tepkimesini yazdım. Okumaya başlıyorum. Birinci tepkime nötralleşme tepkimesidir. Hocam asit baz tepkimeye girdiğinde eğer su çıkıyorsa buna çok dikkat et. Ya da suda gerçekleşiyorsa tepkime doğrudur. Nötralleşme tepkimesi denilecektir. Diğer tepkimemiz asit baz olarak karşımıza çıkar. Bazen kaynaklarda su çıkmadığı için sadece tuz tepkimesi diye de yazabilirler.
İkinci tepkime çökelme tepkimesidir. Doğru. Her iki tepkime de yer değiştirme tepkimesidir. Hocam neydi? Bak bunun başıyla bunun sonu bir araya geliyor. Su çıkarıyor. Hocam ikincinin başıyla birincinin sonu birleşiyor N A C L. Bak ikili yer değiştiriyor bu tepkimede. O zaman burada K ile bunun arkası birleşecek. Bakıyorum doğru mu? Doğru. Hocam buradaki P B ile bunun arkası birleşecek. Önde olan önde yazılmaya devam edecek. O yüzden P B I iki. Demek ki bana burada verilen ifadeler ne oldu? İkili yer değiştirme tepkimesi. Her iki tepkimede elektron alışverişi gerçekleşti. Bak bu inanılmaz önemli ve Ö S Y M'nin çıkmış sorusu var burada. Hocam asit baz tepkimeleri ve çözünme çökelme tepkimeleri, yani buradaki çökelme tepkimeleri elektron alışverişi gerçekleşmez hocam. Üzerindeki yüklenmelerde herhangi bir değişiklik olmaz. Elektron alışverişi hocam bir redokstur. Redoks genelde yanma tepkimesiyle karşımıza çıkar ya da tek verilen bir şey karşı tarafta birine bağlanması lazım. O yüzden burası ne geldi? Yanlış. Birinci tepkimenin net iyon denklemi sudur demiş. Hocam sana daha öncesinde söylemiştim. Bu tip tepkimelere baktığımızda sayı getiren yere bakmamız lazımdı. Hocam su çıkıyorsa adı nötralleşme, çıkmıyorsa asit baz demiştik. O yüzden buradaki ifadeye baktığımızda suyun varlığı çok önemli. Puan buradan geliyor. Net sayı yapmış oluyoruz. Aşağıdaki tepkimede de katının çıkması çok önemli. O yüzden buradaki tepkimede de net olan ifade bu. Hocam bu iki arkadaş ise seyirci iyonla karşımıza çıkıyor. O yüzden burası doğru. İkinci tepkimede seyirci P B I eksidir demiş. Hayır, bu çöken şey net sayı getirecek. O yüzden burası yanlış geldi diyelim. Evet, etkinliğimiz bitmiş. sekiz numarada görüşmek için kendinize çok iyi bakın. Takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, hatta video üstüne beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.